Herkese merhaba. Bugün size günlük pratiğimizde en sık yaptığımız kozmetik uygulama olan botulinum toksin uygulamasından bahsedeceğim. Botulinum toksin uygulaması bir bakteriden elde edilen protein yapıda bir toksinin uygulanması şeklindedir. Botulinum toksini biz kas içine enjekte ediyoruz ve kasın kasılmasını geçici bir süre felç ediyoruz. Bu sürede mimik yaptığınızda oluşan kırışıklıkların engellenmesi hedefimiz. En sık kullandığımız bölgeler ise özellikle alın çizgileri, kaş arası çizgisi, göz çevresi çizgileri olmak üzere diş sıkma tedavisinde, burun kenarı çizgilerinde, burun ucu düşüklüğünün tedavisinde, yine gülerken diş eti gözüken hastalarımızın tedavisinde ve çenedeki portakal kabuğu görüntüsünde biz botulinum uygulamasını tercih ediyoruz. Boyuna da uygulanabiliyor. Bant şeklindeki çizgilerin tedavisinde. Yalnız çizgilenme dışında da uyguladığımız çok önemli bir alan daha var. O da terleme tedavisi. Koltuk altı, el ve ayak terlemesinde de botulinum toksin uygulamaları çok etkin bir tedavi yöntemi. Sizlere botulinum toksin uygulaması ile ilgili doğru bilinen yanlışlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle hastalarımızda bu uygulama sonrasında yüzümde bir şişme olur mu diye bir endişe olabiliyor. Ama bu uygulamanın hiçbir şekilde öyle bir etkisi yoktur. Sadece kasların kasılmasını engellediği için mimiklerimizin oluşumunu, çizgilenmelerin ortadan kalkmasını sağlar. Onun dışında hastalarımızda şöyle bir endişe oluyor. Bunu işte erken yaşta başlarsam bağımlılık yapar mı? Hep yaptırmam gerekir mi? Hayır, isterseniz bir kez yaptırabilirsiniz. Yaptırdığınız süre boyunca ben hastalarıma da bu şekilde söylüyorum. Zamanı durdurmuş oluyorsunuz. En kötü ihtimalle sonrasında eski halinize geri dönersiniz ama hiçbir zaman daha da bir kötüleşme olmaz. Aslında bu düşünceyle de hastalarda daha bir geç başlama eğilimi oluyor tedaviye. Bizim hedef hasta kitlemiz kırışıklıkları sadece mimik yaptığında oluşan hastalar. Çünkü kırışıklıklar mimik yapmıyorken de oturduysa eğer bunların botoks uygulamasıyla açılması biraz daha güç oluyor. Tekrarlayan uygulamalar ve dolgu enjeksiyonları da gerekebiliyor.